Kampüste, meydanda, intifada her yerde. Kampüste, meydanda, intifada her yerde.
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam.
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam.
Nehirden denize özgür Filistin.
Nehirden denize, özgür Filistin. Nehirden denize, özgür Filistin.
Nehirden denize, özgür Filistin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve udvane illa alel zalimin. Değerli basın mensupları ve çok kıymetli Dicle Üniversitesi öğrencileri. Sözün bittiği yerdeyiz. Artık konuşmaların faydasız, yapılan kınamaların beyhude olduğu bir süreçteyiz. Biz bu konuşmayı yaparken dahi yapılan katliamların üzerine bir yenisinin eklendiği bir soykırıma şahit oluyoruz. yedi Ekim'den bu yana vahşi Siyonist terör devleti Gazze'de çoluk çocuk demeden katliama devam ediyor. Ve hiçbir sınır tanımadan yaptığı katliamları ve zulmü daha da artırıyor. Maalesef gözü dönmüş terör devleti iki gecedir bizler evlerimizde huzurla uyurken Gazze'li halkın güvenli bölge diye sürdükleri çadır kampına şiddetli bir şekilde bombalar yağdırdı. İsrail'in yerlerinden edilmiş Filistinli sivillerin yer aldığı ve Birleşmiş Milletler tarafından güvenli bölge ilan edilen Refah'ın kuzeybatısındaki yerleşkeyi bombalaması neticesinde çok sayıda Filistinli kadın, yaşlı, çocuk şehit oldu.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!